Allah!
Kampanyayı sosyal medya üzerinden başlattık.
Uy! Bunları
Bir tanesi yüz tane çocuğumuzun A'dan Z'ye bütün malzemelerini karşıladı.
Sedanur Keklik, onu tüm Türkiye babasından miras aldığı muhtarlık göreviyle tanıyor. Şimdi ise sosyal medyada başlattığı yardım kampanyalarıyla gündemde.
Çok zengin bir kesim mahallede muhtarlık yapmadığım için. Biz bu kampanyayı sosyal medya üzerinden başlattık. Sadece bu seneye özel bir şey değil.
Sedanur Keklik, Samsunlu hayırsever iş adamlarıyla yürüttüğü kampanyada maddi durumu yetersiz ailelerin çocuklarına kırtasiye desteğinde bulunuyor.
Mahallemizde büyüyen, adını vermek istemeyen hayırsever büyüklerimiz bir tanesi yüz tane çocuğumuzun A'dan Z'ye bütün malzemelerini karşıladı. Diğer şekilde genç arkadaşlarım bir tane, iki tane, üç tane çocuk derken yüz kırk çocuğumuzun, belki de yüz kırk bugün de alacağız yine. yüz kırk çocuğumuzun şu an elimizde tespit olarak bütün malzemelerini teslim etmiş bulunmaktayız. Çantası, kalemliği, bütün her şeyi, yani bir öğrencinin ihtiyacı olabilecek her şeyi içinde tam olarak e, o hazır şekilde teslim ettik. Bu güzel duyguya bütün herkesin e, sessiz kalmamasını isterim tabii ki.
Genç muhtar Sedanur Keklik işte bu video ile sosyal medyada gündem oldu.
Allah! Evet, bunlar da abla var. Çok güzel, çok seviyorum. Bunlar da da okulda. Ben şu şeyde abla. Uy! Bunları Muhtariye. Çok seviyorum, kardeşim de var.
Görüntülerde yüzü görünmeyen bu küçük çocuğun sevinci herkesi duygulandırdı.
Uy! Bunları Muhtariye. Çok seviyorum, kardeşim de var.
Bu şekilde daha da çok yönelirse, daha da çok çoğalırsa, daha çok çocuğumuza dokunabilirsek, tabii ki bu duygular eşsiz pahasız bir duygu. Allah herkese nasip etsin ve e, sessiz kalınmasın isterim yani. yüz kırk çocuğumuzun çantası, bütün malzemeleri hazır bir şekilde teslim ettik. Tabii ki oldukça yine de e, bunu devam ettireceğimizi söylemek isterim. Mesela iki yüz elli çift e, kışlık bot çocuklarımıza gönderecek İstanbul'dan çok sevdiğim bir abim var, Selman Kırmızıgül. O da e, iki yüz elli tane çocuğumuzun kışlık botunu e, temin ettiğini söyledi bize. Onu gönderecek, onları teslim edeceğiz inşallah. Bu şekilde kış geldikçe mont olarak devam ediyoruz. Montları da e, geçen sene yüz elli iki yüz tane çocuğumuzun da montunu karşıladık. Tabii ki bu benim sayemde değil. Ben vesileyim. İnsanlara biz duyuru yapıyoruz ve sessiz kalmıyorlar. İyi ki de bu yoldayız yani. Allah devam ettirsin.